Çok teşekkür ediyorum. Belki fark etmişsinizdir, 2 gündür böyle kırmızı defterime bolca notlar aldım ve bugün bu 2 günün özetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki özete geçmeden evvel teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü gerçekten fevkalade güzel bir kongre oldu. 33.sünü düzenlemiş olduğumuz kalite kongremizde. Öncelikle bizlerle beraber 2 gün boyunca olduğunuz için sizlere, değerli katılımcılarımıza çok teşekkür etmek istiyorum ve sizleri gerçekten gönülden alkışlıyorum. Tabii ki bu kongrenin bu kadar güzel bir şekilde yürümesine, çok değerli panelistlerle, konuşmacılarla zenginleşmesine katkıda bulunan, hazırlığını yapan, emek veren çok değerli bir ekip var bu işin arkasında. O yüzden kongre hazırlığında emeği geçen tüm Kalder, merkez ve şube, yönetim kurulu ve çalışan arkadaşlarımıza gerçekten gönülden teşekkür etmek istiyorum. Onlar olmasaydı gerçekten biz böyle güzel, verimli, kaliteli bir kongreyi yaşamazdık. Çok teşekkür ediyorum her birine. Arkasında gerçekten bu işin çok büyük bir emek var. Bununla beraber tabii ki sizler de 2 gün boyunca dinlediniz. Çok kıymetli panelistlerimiz, konuşmacılarımız vardı. Onlara da 33. Kalite Kongresi'ne katıldıkları için gıyaplarında ayrıldılar belki aramızdan ama çok teşekkür etmek istiyorum. Ve tabii ki bizi Kocaeli Kongre Merkezi'nde ağırlayan ve aynı zamanda açılış konuşmasını da yapan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve yetkililerine de çok teşekkür ediyorum. Ve kongreler her zaman çok kıymetli sponsorlarla organize ediliyor. O yüzden de arkamda da görmüş olduğunuz kıymetli sponsorlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Hep beraber işbirliği içerisinde çok değerli emekler verilerek bu 2 günün sonuna geldik. Ben gerçekten çok keyif aldım. Çok da fazla not aldım. Belki hepsinin üzerinden geçmek çok da mümkün olmayacaktır ama sizlerle bazı satır başlarını paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Evet, kongremizin adı Kurallar Yeniden Yazılıyor, Yeniden Yükleniyor temasıydı. Birinci gün dün çok güzel açılış konuşmalarımız vardı. Yılmaz Başkan, Orhan Başkan ve Tahir Başkan gerçekten bütün kongre boyunca dinlediğimiz başlıkların böyle çok özetlerine sanki ipucu verir gibi değindiler. İkiz dönüşümden bahsettiler. Çoklu krizler ve belirsizlik ortamından bahsettiler. Geleceği ve bugünü dengeli yönetmek gerektiğinin altını çizdiler. Ve ilk gün duyduğumuz bir Belki kavram iyimserlik ve karamsarlık arasında Tahir Başkan bunu anlatmıştı. Denge içerisinde olmalıyız diye, umutlu olmalıyız demişti. Gerçekten de biz 2 gün boyunca da bu iyimserlik ve karamsarlık arasında, geleceğe umutlu bakmak arasındaki kavramlar arasında gidip geldik. Bazen karamsar olduk, bazen daha umutlu olduk belki. Ve bu dönüşümlerin içerisinde yeteneğin ve aynı zamanda yeteneğin geliştirilmesi ve eğitim süreçlerinin de önemine vurgu yaptılar. Böyle bir açılış konuşmaları yapıldıktan sonra açılış konuşması keynote speaker'ımız Ahmet Ümit bizlerle beraber oldu. Coğrafya kader midir diye sordu ve gerçekten coğrafyamızın aslında ne kadar zengin bir hazine olduğunu, ne kadar zengin bir hazinenin üzerinde oturduğumuzu bize hatırlattı. Anadolu muhteşem bir coğrafya, en ayrıcalıklı insanlarız çünkü çok kültürlü yaşıyoruz dedi. 200 bin yıllık bir kültürümüz var ve buna sahip çıkmalıyız dedi. Kesinlikle buna yürekten inanıyorum. Dolayısıyla değerlerimizin, ülkemizin, toprağımızın ve insanımızın kıymetini bilelim diyerek konuyu kapattı. Ve dedik ki coğrafya kader olamaz, kötü coğrafya yoktur. Daha iyi bir yaşam için mücadele etmeye hazır mısınız dedi. Bizim de ekranda aşağıda görüyorsunuz zaten, hazır mıyız diye soruyoruz. Gerçekten coğrafya bağlamında düşündüren bir soru sorarak bizden ayrıldı. Devamında biz biliyorsunuz farklı boyutlarıyla ele almak istedik bu dönüşümü. İlki iklim değişikliği ile ilgiliydi, çevresel boyutla ilgiliydi. Ve iklimle ilgili boyutta farklı farklı konuşmacılarımız vardı. İlki Ali Bey, Ali Gizer. Biraz kavramsal olarak bize küresel ısınma, iklim değişikliği, iklim eylemi ve bunlar arasındaki farkları kavramsal olarak aktardı. Ali Bey bir değişenler listesinden bahsetti ve iklim değişikliğinin neden bu değişenler listesinin içerisinde yer aldığını insan ve insan özüne indirgeyecek şekilde aktardı. Ve hemen akabinde de Stefano Kaslowski'yi ağırladık. Kendisi ben konu uzmanı değilim dedi biyoçeşitlilik alanında ama çok güzel bir örnek verdi. Belki burada olanlar hatırlayacaktır. Kendilerinin yapmış olduğu bir fabrika inşaatı sırasında tavşan yuvalarının yerini taşıdıklarından ve tavşan yuvalarını koruduklarından bahsetti. Aslında gerçek anlamda bir biyoçeşitlilik örneği oldu diyebilirim. Kendisi Organik Kimya Şirketi'nin de CEO'su ve 100 yıllık bir şirket. Şöyle bir düşünelim, ülkemizde 100 yıllık kaç tane şirket var? Demek ki aslında Organik Kimya Şirketi Kurumsal anlamda da sürdürülebilirliği başarmış olan şirketlerimizden biri. Gurur duyduk kendileriyle de. Ve dedi ki aslında biyoçeşitlilik için harekete geçmeye hazır mısınız? Yeryüzünde yaşayan memelilerin %30'u insan ama insanın tahribatı tüm dünyadaki canlıların yaşamasına imkan vermeyecek bir mücadele içerisinde. Dolayısıyla harekete geçmeye hazır mısınız sorusu aklımızda kaldı. Buradan biraz iklim değişikliğinin ticari perspektifini ele aldığımız bir konuşmaya geçtik. Beko'dan Canan Ergun Tavukçu bizlerle beraberdi. O da iklim politikalarının, küresel iklim politikalarının olgunluk seviyesini değerlendirdi. Ve özellikle de daha etkili iklim kriziyle mücadele alanında daha etkili eylemlere ihtiyacımız olduğunu söyledi. Ticaret savaşlarından bahsetti, küresel rekabetin ne kadar hızlandığını anlattı ve hayatımızı çok etkileyen bir takım mevzuatlar, en temelde de sınırda karbon düzenleme mekanizması ve şirketlerimizi nasıl etkileyeceğine dair değerlendirmelerini paylaştı. Ondan da çok değerli notlarımız var. İklim boyutunu bu şekilde bitirdikten sonra aynı gün dün toplumsal boyutu da çok kapsamlı bir şekilde ele aldık. Ve Profesör Doktor Murat Erdoğan bizlerle beraberdi ve gerçekten de çok sık konuştuğumuz ve Türkiye'nin önemli meselelerinden biri olarak gördüğümüz göç konusunu ele aldı. Dünyada ve Türkiye'de göç trendlerini anlattı ve bunların da makroekonomik etkilerinin neler olabileceğini bizle paylaştı. Gerçekten söylemiş olduğu çarpıcı şeylerden biri Türkiye'deki nüfusun, Türkiye'de nüfusu 1 milyondan fazla 22 il ve 2 tane ilçe olduğundan bahsetti. Bugün de hatırlayacaksınız Akan Abdullah da mega şehirlerden ve kentleşmeden bahsetmişti. Dolayısıyla bizler de deneyimliyoruz. Nüfus kentlere yığılıyor. Gelir adaletsizliği ve daha iyi bir yaşam arayışı için gerçekten nüfusun kentlerde yoğunlaştığını görüyoruz. Ve devamında Nielsen'den Nur Seren de bizlerle beraberdi ve o da kuşakları anlattı. Z kuşağından bahsetti. Z kuşağı dinamiklerinden dünyanın dörtte biri, Türkiye'deki nüfusun %24'ünün Z kuşağı olduğunu söyledi. Z kuşağı bizler belki farklı perspektiflerden gerek müşterimiz olarak gerek çalışanımız olarak toplumdaki bireyler olarak ele aldığımızda Z kuşağının farklı dinamikleri olduğunu bir kez daha ondan dinledik. En çok kazanan ve en çok harcayan kuşak olacağını not ettim. Farklı değerleri var Z kuşağının. Özellikle bireyselliğe değer veriyorlar ve kişiselleştirmeyi de bu yüzden önemsiyorlar. Ahlaki değerleri yüksek, sürdürülebilirliğe değer veriyorlar. Esneklik ihtiyaçları var ve iyi yaşamı önemsiyorlar dedi. Bunlar kendisinin konuşma notlarından satır başları.
Ve teknolojiyi de daha iyi bir yaşam için kullanıyorlar. Ve baktığımız zaman da Z kuşağı aslına bakarsanız teknolojinin içine doğan ilk gerçek dijital yerliler olarak da tanımlandı. Bu iki gün boyunca güzel şirket örneklerimiz de vardı. Brisa'dan Aylin Hanım bizle sürdürülebilirlik yaklaşımını, iş modellerini nasıl entegre ettiklerini ve yönetişim yaklaşımlarını bir iyi uygulama örneği olarak anlattı. Devamında Seda Hanım da Boyner'de toplumsal cinsiyet eşitliği, çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık gibi kavramları ele aldı. Ve oldukça zengin birinci günü tamamlamış olduk. Ve devamında ikinci gün biraz daha fazla teknoloji başlığını konuşmaya başladık. Kuralları yeniden yazarken teknolojinin bu değişim içerisindeki yerinden ve öneminden bahsettik. Burada İş Bankası girişimi olan Yapay Zeka Girişim Fabrikası'ndan Kübra Boz Binzat bizlerle beraberdi ve doğal ve yapay zekanın kavramsal dinamiklerini anlattı bize. Yapay zekanın yarattığı işler verimlilik artışı, yeni bir büyüme dönemi başlatabilir mi sorusunu ben not ettim. Çünkü Türkiye'nin de biraz evvel Hakan Bey'in de bahsettiği gibi önemli bir verimlilik meselesi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla verimlilik artışı için yapay zekayı nasıl kullanırız, bundan biraz bahsettik. Ve devamında bence bugünün gerçekten çok güzel içgörüler sunan konuşmalarından biri olan Akan Abdullah ile beraberdik ve o da dünyadaki dönüşüm ve belirsizlik çağı bizi nereye götürüyor sorusunu sordu. Bu iki gün boyunca konuşmaların içerisinde çok benzerlikler vardı. Özellikle dün Murat Hoca'nın bahsetmiş olduğu göç konusunu ve bu mega şehirler kavramını Akan da ele aldı. Ve şehirlerde yaşayan bireylerin dinamiklerinin de farklılıklarından bahsetti. Tek çocuklu olması, geç evlenmek, işte bekar annelerin olması, evli bireylerin çocuksuz yaşamı tercih etmesi gibi farklı dinamikler. Bu da bizim aslında ürün ve hizmetlerimizi sunarken hedef kitlemizin kim olduğunu tanımak anlamında çok değerli oldu. Kötücül sorunlarla ve belirsizliklerle mücadele ettiğimiz bir dönemdeyiz sorusunu sordu. Bunun için de geleceğe hazırlıklı olmalıyız. Fakat gelecek tanımı herkes için lineer değil, tek bir gelecek yok. Farklı farklı gelecek tanımları var. Farklı senaryolarla geleceğe hazırlanmalıyız sorusunu sordu. Belki benim geleceğimle sizin geleceğinizin arasında farklı dinamikler olabilir. Farklı senaryolar hazırlamalıyız. Bunu yaparken de yapay zekayı kullanmalıyız dedi. Gerçekten çok çarpıcı örnekler verdi yapay zeka kullanımıyla ilgili. Yani sizin meseleniz neyse, gelecek tanımınız ve senaryonuz neyse yapay zeka ile o meseleyi tanımlamak, anlamak ve anlamlandırmakla ilgili kıymetli içgörüler sundu diyebilirim.
Ve şunu söyledi, bu dönem hani hep şunu konuşuyoruz, işte yetenekler ve işler kaybolacak mı, daha mı az insana ihtiyaç duyacağız, daha fazla robotlarla mı işimizi yapacağız sorusu. O da şunu söyledi, büyük veriyle yapay zekayı birleştirdiğimizde bunu yorumlayacak sosyal zekaya, duygusal zekaya, yani insana ihtiyacımız var dedi. Ama insanın da teknolojiden anlayan, teknolojik okuryazarlığı olan insan olması gerekiyor dedi. Yani hala yetenek bizim için oldukça kritik olmaya devam ediyor olacak. Kapatırken de şunu söyledi, panik yapmayın, oyununuzu oynayın dedi. Bu da bence birinci gün Stefano'nun söylemiş olduğu Festina lente kavramını bana hatırlattı. Festina lente kavramı belki siz de hatırlayacaksınız. Acele etmeden yavaş yavaş, yani yavaşça acele ederek gibi bir kavram. Biraz Latince ve farklı bir şey ama şöylesi daha doğru olacak galiba. Yavaşça acele et gibi bir tercümesi var. Ben biraz Akan'ın da panik yapmayın ama oyununuzu oynayın kavramıyla özdeşleştirdim bunu. Gene güzel bir dijital dönüşüm örneğini bugün BSH'tan dinledik. Onlar da üretim ve tedarik zinciri içerisindeki dijitalleşme yol haritalarını anlattılar ve buradaki önemli başlıklara özellikle veriyle ve veriyi toplarken işbirliği yapmanın öneminden bahsettiler. Devamında Bülent Bey'in çok gerçekten Perihan Hanım'ın güzel gene dijitalleşmeye yönelik sunumları vardı. Ben özellikle şunu da cebime koydum. Bu dijital dönüşümü yaparken kamu, özel sektör ve STK'lar ile el ele çalışmak ve ülkemizi kalkındırmak, dijital olarak dönüştürmek durumundayız dedi. Bence bu da önemli bir satır başı olarak notlarımın içerisine girmiş oldu. Ve son olarak da işin finans boyutunu ele aldık. Çünkü dijital dönüşüm ve teknolojik dönüşüm, yeşil dönüşüm dediğimiz zaman bunların her biri çok önemli yatırım gerektiriyor. İlk konuşmayı EBRD'den Mehmet Bey, Mehmet Üvez yaptı, finans boyutunu anlattı. Ve özellikle de son dönemde 2023 yılı itibariyle artık sadece yeşil dönüşümü destekleyen projelere yatırım finansmanı verdiklerinden bahsetti. Bu da aslında sürdürülebilirlik dönüşümü için son derece hızlandırıcı bir etki yaratacaktır diye düşünüyorum. Cüneyt Bey'in de Yaşar Holding'den bence akılda kalacak güzel bir sözü var. Kendi kurucularının söylemiş olduğu bir söz. Ticaret iyimserlik sanatıdır demiş rahmetli Selçuk Yaşar. Bence bu da gerçekten gene bizim geleceğe umutla bakmamızı sağlayacak önemli cümlelerden biri oldu diyebilirim. Devamında Hakan Bey bizimle Türkiye'nin belirli makroekonomik verilerini paylaştı ve dedi ki o da gerçekleri konuşalım. İyimserlik önemli, pozitif olmak durumundayız. Türk sanayisinin verimlilik problemi var. Verimliliği artırmak için realitelerimizi, gerçeklerimizi konuşalım dedi. Ve son olarak da biraz evvel hep beraber dinledik. Doktor Selim Erdoğan, o da hangi romanın kahramanıyız derken ben de şu iz bıraktı.
Belirsizliklerin içinde kararlılıkla ilerlediğimizde düğümlerin yavaş yavaş çözüleceğini bize hatırlattı. Bence bu da çok kıymetli bir mesaj. Şimdi bunların özetinde ne kaldı derseniz şöyle harmanladığımızda kurallar yeniden yazılıyor, çok boyutlu. Tüm kurallar, tüm değişkenler, tüm parametreler değişiyor. Hazır mıyız diye kendimize sormalıyız. Bence bu sorunun yanıtı herkes için hazır değiliz, tam hazır değiliz. Hazırız diyen, yani isterseniz bir el kaldırın, hazırız diyen var mı? Bu dönüşüme hazırım tüm boyutlarıyla diyen var mı bu salonda? Sabri Bey, tebrik ediyorum sizi. Neden? Şimdi nedenine geleceğim. Sanırım bir kolaylaştırıcı model var cebimizde o yüzden. Ama gerçekten Türkiye'de gerek büyük şirketler, gerek kurum, KOBİ'ler bu dönüşüme tam olarak hazır değiliz. Hazır değiliz ama hazırlık için ne yapmalıyız sorusunu da kendimize sormamız gerekiyor. Üç madde söyleyeceğim size benim özetim olarak. Birincisi, bu gelecekte benim için ne var? Bu nasıl bir gelecek? Lineer değil demişti Akan biraz evvel söylediğim gibi. Bizim gelecek senaryomuz benim şirketim için, birey olarak benim için, ailem için, örgütüm, derneğim için bu gelecek neye benziyor sorusunu sormak lazım. Dolayısıyla öncelikle bu geleceği resmetmeliyiz, şekillendirmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü hedefi koymadığımız takdirde o hedefe ilerleyemeyiz. Birinci adım gelecek senaryomuzu şekillendirmek. İkincisi, bu geleceğe doğru bugünden doğru adımları atarak ilerleyebilmek gerekiyor. Bunun için belki kendimize zor soruları soracağız. Zor oyunu bozar. Doğru bir yol haritası oluşturmak durumundayız. Aslına bakarsanız kongrenin kurgusunda da yer alan yetenek, teknolojik dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm, toplumsal kalkınma başlıklarında çok boyutlu bir şekilde bir yol haritası hazırlamak durumundayız. Asla tek paydaş değil, tüm paydaşları gözeten bir yol haritası hazırlamak ve bunun için de çalışıyor olmak gerekiyor. Üçüncü maddede bu çalışma tek başına olmaz. Bu yolculukta kiminle berabersek bu yolculukta yer alacak tüm paydaşları da aslında bu resmin içerisine çekebilmek gerekiyor. O yüzden bu yol haritasını onlara da anlatacağız. Onlara da aslında bu vizyonu aktaracağız. Onları inandıracağız ki bu yolculukta beraber ilerleyebilelim. Ve belki yola çıkan, ben bu yolculuğa zaten başladım diyenler var. Belki henüz çıkmayanlar var. Ama şu an yapmamız gereken bu yolculuğa En kısa zamanda başlıyor olmak. Gene anlatıldı bugün EFQM modeli. Aslında bu yolculukta bize gerçekten çok önemli bir içgörü, yönlendirici, eşsiz bir rehber. O yüzden de EFQM modelini bu dijital dönüşümde, geleceğe hazırlanma sürecinde bir rehber olarak da kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten burada Sabri Bey niçin elini kaldırdı? EFQM modelinin varlığı gerçekten kurumlar için bu anlamda bir güç veriyor. Nasıl söyledik? Pardon, neyi söyledik? Ne yapacağız? 3 madde içerisinde bana göre naçizane ne yapacağımızı aktarmaya çalıştım. Ne kadar biliyorsunuz nasıl da önemlidir. Yani what'ı da konuşuruz, how'ı da konuşuruz. Nasıl'ı da ben şöyle ifade edeceğim. Birincisi festina lente. Ben bunu sevdim ve bu iki günün sonunda cebime koyuyorum. Yavaşça ama acele ederek. Yani gerçekten yavaşçanın içerisinde bence bir planlama, organize etme, bir yol haritası belirleme var. Bana onu hissettiriyor. Ama hızlanmalıyız, acele ederek yapmalıyız. Ve realist, iyimser olarak bu yolun içerisinde yürümeliyiz diye düşünüyorum. Ve belki de son panelden de şunu eklemek istiyorum. Bu yolculuk içerisinde paydaşlarımıza verdiğimiz sözleri de tutmalıyız. Benim bu iki günün sonunda özetim böyle oldu. Hem kendime bireysel olarak, kendi kişisel gelişimime, kendi aileme, kendi kurumuma, geleceğe hazırlanmaları için böyle belki küçük çaplı, belki daha geniş çaplı kurumun ölçeğine göre bir yol haritası hazırlamak fikriyle bu iki günün sonunda buradan ayrılıyorum. Bu ilhamı veren tüm konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Aralarda sizlerle sohbet ettik. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnsanlar böyle ortamlarda birbirinden de öğreniyor, birbirinden ilham alıyor. 34. Kalite Kongresi'nde tekrar görüşmek dileğiyle çok teşekkür ediyorum.